Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İlknur Hanım kızı Elif Naz için verdiği iki kaşıklık siparişi hazırlıyoruz. Hadi gelin bakalım neler çıkmış. Bir tane cüzdanımız çıkmış. Onu ekliyorum. İki tane uçlu kalemimiz çıkmış. Ben bir tane figürlü, bir tane de charmlı uçlu kalemlerimizden ekliyorum. İki tane mor çiçek boncuğumuz çıkmış. Dosyalarımızı temsil ediyor. İki farklı çeşitte ekliyorum. Bir tane de squishy anahtarlığımız çıkmış. Onu da ekliyorum. Bir tane de kalem tıraşımız çıkmış. Onu da yeşil olanı seçtim. Onu ekliyorum. Aynalı tarağımızdan da bir tane çıkmış. Onu da seçiyorum. İki tane de fine liner kalemlerimizden çıkmış. Onu da iki farklı renkte ekliyorum. Bir tane de yeşil yıldız boncuğumuz çıkmış. Ayrıca temsil ediyor. Onu da ekliyorum. Bir tane de ıslak mendilimiz çıkmış. Ben bir ıslak mendil, bir tane de kuru mendil ekliyorum. İki tane de kalem ucu charmlarımızdan çıkmış. Onu da iki farklı figürde ekliyorum. Üç tane de yıldız tokalarımızdan çıkmış. Onu da farklı renklerde ekliyorum. Bir tane de benim favori olan figürlü not defterlerimizden çıkmış. Onu da seçiyorum. Bir tane de memo pedimizden çıkmış. Onu da ekliyorum. Lastik tokalarımızdan da bir tane çıkmış. Onu da iki tane ekliyorum. Bunlar da yeni geldi arkadaşlar. Bir tane de fosforlu kalem çıkmış. Ojeli olanı seçtim. Onu ekliyorum. Bir tane de neon kalemimiz çıkmış. Onu da turuncu olanı seçtim. Onu ekledim. Ürünlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Hediye stickerını ve şekerini de ekliyorum. Siz de sipariş vermek isterseniz profilimdeki linkten satış siteme bakabilirsiniz.